Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Sağlık Sen Şanlıurfa Şubesi olarak Ceylanpınar Devlet Hastanesi Başhekiminin sağlık çalışanlarını baskı ve tehditle Sağlık Sen'den istifaya zorlayarak başka sendikalara üye yapmaya çalışmakta olduğunu ifade ediyoruz değerli basın mensubu arkadaşlarım. Geldiği günden beri sendika temsilcilerimiz ve üyelerimize baskı yaparak yer değişikliğiyle çalışma huzuru bozulmakta ve çalışanlar arasındaki huzursuzluğa en başta Sayın Başhekimimiz sebep olmaktadır. Konuyla ilgili Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne gidip yapmış olduğumuz görüşmelerde 30'a yakın üyemizin istifa ettirildiğini gördük. Bununla ilgili olarak elimizde istifa eden şahısların istifaları hepsi aynı günde gelmiş olması da bir tesadüf olamaz. Dolayısıyla bu matbu ayrıca sadece istifa dilekçeleri değil, ayrıca hazırlanmış olan bir de matbu bir dilekçeyle iş yeri temsilcimize ve üyelerimize yönelik baskıyı da son sürat Sayın Başhekim devam ettirmiştir. Biz bu istifalar geldikten hemen sonra yönetim kurulu üyemizi arkadaşımızla beraber Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne oraya gittik, yerinde olayı inceledik ve yapmış olduğumuz inceleme neticesinde Sayın Başhekim'in zorla, baskıyla, tehditle insanları, üyelerimizi, çalışanlarımızı istifa ettirdiğini gördük. Sayın Başhekim'le daha önce yapmış olduğumuz bütün görüşmelerde her ne kadar geri adım atmış ise de daha sonrasında Sayın Başhekim kalıcı bir şekilde yine iş yeri temsilcimizin yerini değiştirmiş ve 30 tane insanı örgütleyerek zorla, baskıyla ve tehditle bu insanları sendikamızdan istifa ettirmiştir.